Anda like. Evet, şu anda hesabımı açmak için kumbaramı açıyorum. Görüyorsunuz. Gördünüz. Nini zenginim. Bakın arkadaşlar. Zenginim arkadaşlar, zengin. Kendime hesap açacağım.
Abonelik ve like bekliyor musun?
Evet, bekliyorum. Dur, hepsini buraya koydum arkadaşlar da görsün. Evet. Diğer kağıt paraları çıkartalım. Demirleri de çıkartacağım arkadaşlar. Bekleyin. Önce kağıt paraları.
Bunlar ne yapacaksın? Hesap açacaksın değil mi oğlum?
Hı hı.
Tamam.
Dur, ben şöyle çekileyim. Evet, başka yok arkadaşlar. Like ve abone de istiyorum tabii. Like tuşu aşağıda. Abone tuşu da aşağıda.